İslam'ın şartlarını, şartını burada size söyleyeceğim. Bir, insta, bir insanın Müslüman olabilmesi için, İslam olabilmesi için bu şartları ve şartı mutlaka ve mutlaka yerine getirmesi gerekiyor. Bir Eyyüzü Besmele ile başlayalım konuşmamıza. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi İslam'ın şartlarını birçoğunuz biliyorsunuzdur. İşte neymiş? Üçmüş, beşmiş, onmuş, otuz üçmüş, kırk sekizmiş, bilmem ne. Bir sürü numaralar var. Bunlar numara. Bu numaralara aldanmayın. Sizi hemen cehenneme gönderirler. Kafir ilan ederler. Ben size İslam'ın gerçek şartını söyleyeceğim. İslam'ın bir tane şartı vardır. Bu şartı yerine getirmezseniz Müslüman olamazsınız. Sizi hemen kafir ilan ederler. Sizi cehenneme gönderirler. Nedir bu şart? Tek bir şart vardır İslam olabilmeniz için. O da yalan söyleyenlere mutlaka inanmalısınız. Kayıtsız şartsız sorgulamamalısınız. Soru yok. Böyle sen yalan söyledin. Aa olur mu? Dün ne söylemiştin? Beş dakika önce ne söylemiştin, şimdi ne söylüyorsun gibi kötü şeyler söylemek yok. Yoksa Müslüman olamazsınız. Bunun yanında size yalan söyleyene inanmanın yanında bir de size bu şekilde yalan söyleyenleri sevmelisiniz. Hem de çok sevmelisiniz. Aksi takdirde Müslüman olamazsınız. Türkiye'nin bugün yüzde ellisi Müslümandır. Çünkü kendilerine yalan söyleyenlere aşıktır. Kendilerine yalan söyleyenleri severler. Kendilerine yalan söyleyenleri sorgulamazlar.
Her ne yalan söylerlerse söylesinler. Her ne yalan söylerlerse söylesinler. Her ne sıklıkta söylerlerse söylesinler. Onlar inanırlar. İşte bunlar gerçek Müslümanlardır. Bunun dışında kalan öyle beşmiş, otuz üçmüş, bilmem kaçmış gibi İslam'ın şartlarına uyanlar, onlar kafirler, kafir. Yok efendim neymiş, beşmiş. Sana beş tane bir tokadı çaktığın zaman ha şartını anlarsın. Haddini bilecek. Sana yalan söyleyene inanacak. Onu seveceksin. Yoksa Müslüman olamazsın.